Evet sevgili izleyicilerimiz, yine dünya hani demokrasiyle yönetiliyor, demokratlık falan gibi derken ama birçok ülkede veya bizim çok medeni gördüğümüz ülkede, bizim çok efendim böyle efendim ferah, refah gördüğümüz ülkelerde monarşiyle yönetiliyor. İşte iki gün önce yine İngiltere e, yeni kralına kavuştu. Kral Charles veya Prens Charles, şimdi an Kral Charles oldu değil mi?
Evet.
Hani e, Lady Diana'nın eski kocası. Bunun gibi yani şimdi e, ben şaşırdım. Yani dünyaya demokrasi götüren, demokrasi ihraç eden bir ülke krallıkla yönetiliyor. Şimdi hemen aklımıza şey geldi. Bu rahmetli Aytunç Altındal derdi ki ne, siz İngiltere'nin demokrasi götürdüğüne bakmayın. Siz İngiltere'de demokrasiden bahsederseniz sırtınızda üç kurşunla denizin üstünde, nehrin üstünde yüzerken sabah cesedinizi bulurlar demişti. Zaten onu öyle söylediği için, belki milleti ayıktırdığı için de rahmetli Aytunç Altındal'a zaten ne yaptılar? Efendim işte radyasyon vermişler. Yani adamı suikaste uğradı.
Evet.
O kadar bilgili bir insan. Ee, Allah rahmet etsin. Evet, Kral Charles'la ilgili.
Şimdi e, Sakıp abi e, tabii Avrupa'da bugün birçok ülkede krallık var malum. Demokrasi e, şu an birçok ülkede temsili konumda. Yani seçimlere katılım oranı Avrupa Parlamentosu'nda e, epey oldu, bir araştırmıştım, yüzde kırk üç. Yani halkın yüzde elli yedisi seçime gitmemiş.
Evet.
Dolayısıyla meşruiyeti sorgulanır durumda. Yani bugün mesela Birleşmiş Milletler bir karar alsa, dese ki yüzde ellinin altında katılım seç-, seçime katılım olan ülkelerin seçimi geçersizdir dese, gece on iki itibariyle batılı birçok ülkede hükümetler düşüyor. Ama hamdolsun mesela Türkiye'de bu katılım yüzde seksen beşlerde, İran'da da yüzde seksen beşlerde. Yani Müslüman ülkelerde batıdan daha fazla halk sandığa sahip çıkıyor. Çok güzel bir gelişme.
Evet.
Tabii burada istenilen noktaya gelindi mi? Tabii gelinmedi. Ama oraya, oraya doğru hamdolsun adım adım gidiyoruz. Ve burada Sakıp abi İngiltere konumuzu, e, dönecek olursak, İngiltere'nin birçok ülke bayrak ve parasında amblemlerini görmek mümkün. Yani dolayısıyla sömürgesi çok.
Sömürgesi çok. Evet.
Koloni devletler diyor zaten. İngiliz kolonileri, Britanya kolonileri.
Yani şeye baksan ki şimdi büyük bir devlet Pakistan İngilizce konuşuyor.
Evet.
Ana dili İngilizce değil mi?
Evet. Mesela Hindi, yani bulunmaz Hint kumaşı mı sözü Şuradan geliyor Sakıp abi. Mesela e, İngilizler oraya kumaş satmak için o meşhur Hint kumaşını yapan yüz bin ustanın baş parmağını kesmişler. Üretemesinler diye. Öyle, öyle tabii İngiliz kumaşını oraya satabilmek için. İşte o bulunmaz Hint kumaşı, o elle dokunan güzelim Hint kumaşları ve bunun gibi birçok birçok örnek var. Mesela e, Afrika'da hatta bir yerde böyle çok büyük bir elmas çukuru var. Dünyanın en büyük e, çukurlarından biri olarak sayılıyor. Yani dolayısıyla e, Sakıp abi e, en kurumsal demokrasinin, en kamil demokrasinin olduğu ülkelerden biri de Türkiye'dir. Bunu hiç kimse inkar edemez. Yani en azından CİMER'e ulaşmak mümkün, milletvekillerimize ulaşmak mümkün. Tabii burada e, ötekileştirmememiz lazım. Hakaret etmememiz lazım. Farklı fikirlere saygı duymamız lazım. Yani bu çerçevede bir şeyler...
Yani aslında işte o, o Charles'ın e, taç giyme töreni birçok insanı ayıktırması lazım.
Evet. Evet.
Yani sizin işte demokrat, demokrasi veya e, müreffeh ülke, e, efendim özgür ülke dediğimiz yerde aslında özgürlük de yok, demokrasi de yok, değil mi?
Ve başbakanı, mevcut başbakanı seçimsiz atadı ve başbakanın, e, başbakanlık mührü şeydedir, kraldadır orada.
Monarşi var. Evet.
Yani bir ki siz diyelim başbakan oldunuz İngiltere'ye, mührü gidip kraldan alacaksınız. Mühür şeyde değil, mecliste falan değil yani.
Şimdi öyle deyince hemen aklıma şey geliyor.
Dolayısıyla
Yani bizim e, neden bizim bir padişah, e, efendim e, bir veliyatımız olma yok yani.
halifemiz yok. Evet.
Veya niye bizim e, halifeliğimizi kaldırdılar diye onu düşünmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Veya hanedan soyu gidip orada sürgünde Fransa'da nasıl ölmüş?
Evet. Burada işte Sakıp abi e, sömürge tarihinin mutlaka anlatılması lazım. Bizim de araştırmamız lazım. Yani Türkiye'de demokrasi neden e, iyiye doğru gidiyor diyorum. E, bir zamanlar hatırlarsanız Ahmet Kaya'ya çatal bıçak atanlar şimdi tuvaletteydim ben atmadım demeye başladılar. E, tabii burada e, yapıcı söylemler, yeni kavramlar, yeni el uzatan kavramlar, kelimeler bulmamız lazım. E, Türkiye'nin e, öyle yok e, bir federasyondu, şuydu bu, Türkiye bunu kabul edemez. Vatan bir bütündür. Bu misak-ı milli de belirlenmiştir. E, manda kabul edilemez. Bu da belirlenmiştir. Himaye kabul edilemez. Yani e, biz özgür bir toplumuz. Binlerce yıldır. on yedi tane devlet yıkmışız. Yani tabela değiştirmişiz ama yine devletsiz kalmamışız. Hatta bir atasözü vardı, Çin atasözü derler. İki Yahudi bir araya gelir, şirket kurar, iki Türk bir araya gelir, devlet kurar.
Evet. E tabi ne kadar e, şu an misak-ı milli sınırları içerisinde olsak da biz eski o topraklarımızı geri istiyoruz. Veya e, şu an e, esir durumunda olan Türkler, Veya diyelim ki ne e, zulüm altındaki Müslümanlar hep Türkiye'nin ayağa kalkmasını bekliyor. O günlerde çok uzak değil arkadaşlar.
Sakıp zaten e, o, o topraklardaki insanlar or, bunu talep ediyorlar ve oradaki birçok insan Osmanlı adaletini özlüyor. Yani daha çünkü çok uzun bir zaman değil. Arada bir yani e, hala belki o günleri gören insanlar vardır. E, çok az da olsa. Yani dolayısıyla e, mesela şu an Kudüs'te Kıyamet Kilisesi'nde böyle bir merdiven var. Osmanlı fermanını bekliyor. Oradaki mezhepler anlaşamıyor. Osmanlı aralarında bir e, ferman gönderiyor. Ve o e, Osmanlı e, fermanı, Osmanlı oraya gelene kadar merdivene dokunmayın diyor. Hiçbir mezhep dokunamıyor oraya. O, o şeye. Çünkü dokunduğu zaman öteki mezhep o adamı öldürüyor.
Evet. Tamam.
Yani dolayısıyla tabii o anlaşmayı Osmanlı sağlamıştır.
Yani anlaşmazlık devam ediyor. Evet.
Kudüs gibi çok kültürlü bir yerde o dengeyi sağlayan dünyada başka bir devlet yoktur.